Milyonları güldüren seri. Gülmek istiyorsan izle. Serinin bu kadar izlenmesi iyi bir seri demek. Demek ki eğleniyorsunuz ki izliyorsunuz. Allah Allah, nasıl bir mantık bu ya? Daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Benim odamda var mı bunlar? Yatak kiminle uyuyor? Pencere kime bakıyor? Kapı kime kim giriyor? Kime girmeleri için e, hücrede kalmamız gerekiyor. Aa, hücrede de yatak var lan. <laughs> Eski videolardan buradaki kadına seslenmek istiyorum. Böyle bir video neden çektin?
Yeah, tu tropo. Turkish, arroz pochuchu. <laughs> No, no.
Yakıştı mı şimdi sana Cristiano? Telefonu kayalıklardan düşürdüm. Göt korkusundan kayalığa hiç düşürmeden girdi ve sıkıştım çıkamadım, fakirliğin gözü kör olsun.
Sonu gelmez yine de bitemez ümitler.
Hanımefendi. Evet, babası oğlunu bayram namazına zorluyor burada. <laughs>
Adam nasıl kaldırılırmış öğrendiniz mi?
Öğrendik abicim. Bu neymiş? Abla nereye gidiyorsun? Abla? Hala gidiyor. Nereye gidiyorsun? <laughs> İbrahim Tatlıses video. Nereye gidiyorsun? Hala gidiyor lan. Vallahi en son yok olacak diye bekledim. Ben de şimdi yaklaştı. Köyüne git. O aslan. Öküz. Adam öyle bir adam ki sadece sahalarda gol atmıyor. Lan bizi gösterdi orus.
Şu an canlı derstesiniz değil mi?
Yo, videodayım.
Canlı derstesiniz.
Videodayım.
Ee, rica etsem bir mikrofonunuzu açar mısınız? üçe kadar sayıyorum.
Maalesef.
bir, iki, üç. Açtınız mı?
Hayır.
Hocam bunlar beni izliyor TikTok'ta. Der...
Bedava idrar tahlili. Bir ağacın gövdesine işeyin. Karıncalar geliyorsa şekeriniz var. Hemen kuruyorsa tansiyonunuz var. Et gibi kokuyorsa kolesterolünüz var. Fermuarını açmadan işediysen Alzheimer'sın. Ağacı tutturamadıysan Parkinson. İdrarın kokusunu alamadıysan Covid on dokuz.
Bedava yalan idrar tahlili. Tam evlenme teklif edeceğimde beni aldattığını öğrenirim. Of.
Çaldılar çocukluğumu haber.
Yapılır mı bu be? Uyumadan önce esmesi için camı açarım ve sivrisinekler. Yorum yapmadan geçmek istiyorum. Hastaneden randevu alırım götüm ağrıdığı için. O sırada doktor. Evet, Johnny Sins çıkıyor. Çok kaliteli doktor. Daha önce gitmedim ama <laughs> Allah düşürmesin yahu. Evet. Kırt kırt videolardan izliyoruz abicim. Bakalım nasıl yapacak. Bacaklar o pozisyonda. Kollar şey şeklinde şöyle. Evet, bel kırtlatma.
Nice and relax
Videoyu izlerken rahatladım. Ama ne konuda? Yanlış anlamayın.
Oğlum bir daha bas. Bismillah. Aha Cihangir bastı oğlum. Geliyor mu Azat?
Cihangir.
Neyse o zaman.
Cihangir çok tehlikeli.
Bunun üzerine bir sinir. O Cihangir. O o o Cihangir. Silinse bile artık. Lan yeme şunu.
Hocam bitirme, hocam bitirme. Tahmin edin hangisi erkek arkadaşımla yattı? Evet, bakıyoruz. Analizlere geçiyoruz. Birinci arkadaşımız değil çünkü doğal davranıyor. İkinci arkadaşımızın omuz düşüklüğünden, ellerin bağlanmasından, hafif gülümsemesinden anladığımız kadarıyla ikinci arkadaşımız beraber yatmış. Çünkü bu duruş bir şeyleri saklıyorum duruşudur. Şaka yapıyorum, nereden bilelim, müneccim miyiz biz ama? Benimle oyun oynuyordur, sporcudur, belimden tutuyordur, güzelim diyordur, yarı elit, yarı kekodur, ben saçmalayınca o da saçmalıyordur. Oo, hanımefendi benden bahsediyor. Şaka şaka, ketçap mayonez. Evet, bu videoyu bağımlılık yapan videolar serisine alabiliriz. Kola içmek kısır yapıyormuş. Kolayla kısır iyi gider ha.
Sonra şansına. Sen yeter ki sev.
<sighs> Videodan iki dakika önce. Ah. Tabii ki gri eşofman giyebilirsin aslanım. Ama benim yanımda. Kaç yaşındasın sen? on beş yaşındayım. Küçük müsün ya sen daha? Evet, biraz öyle. Evet arkadaşlar, şu an on dokuz yaşındayım. on beş yaşındaki halimi bırakıyorum buraya. Bu nasıl bir şeydir ya? Öf. Öf. Abi ışınlanmayı değil parayı bulmuş. Sevgilim sarılmak için karnıma uzanmıştır. Şanslıyım çünkü sevgilim yok. Şaka şaka. İzlemeye gelmişiz abi. Düşünsenize, birinin hem sohbeti sarıyor hem size fazla değer veriyor, üstüne üstlük sevgilisiniz. Ve çalar saat sesi duyulur. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Oo, nimet yere düştü. Tırnaklarını kısaltmalısın ama tırnak makasıyla değil. Neyle? Penseyle mi? Kızlar neden arabayı böyle kullanıyor? Nasıl abicim? Bak iyi denk geldi. Öf, hareketin krallığı. Yani ben bu kadar kral bir hareket görmedim. Yine şimdi yorumlarda biri çıkıp şey der.
İzlemeye gelmişiz.
Aniden dokunduğu anda gülmeye başlıyor.
Abicim neyin kafasına yaşıyorsun ya sen? İzleyenler olarak gülmeyi unuttuk. Spor yaparken saz mix dinliyorum. Evet, burayı ben biliyorum. Şanzelize kafe.
Lan şekerli parfüm kokusu buraya kadar geldi. Ortamda normal bir şekilde dans ediyorum. Saçı böyle olan erkekler. Evet. Bakalım hangi saç türüymüş. Arkadaşlar ben elendim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Tecrübe konuşuyor. Kaç yaşındasın? He, yine böyle video. on altı yaşındayım. on altı mı? Neyse görüşürüz, sen ders çalış. Bakalım. Şimdiki nesil fena ya. Yemek yerken aklıma gelmiştir. Edep, illa edep. Agalar bir kız seçme hakkınız var, hangisi? Evet. Bakalım. bir. Geç. iki. üç. dört. Çölde susuz kalan bir adamın suyun markası mı sorulur demeyeceğim, yeter artık şunu demeyin. İnternette tanıştığım çocukla artı on sekiz konuşurum, hard sevgilim. Oğlum bir insan neden böyle bir video çeker? Çekerlerse çeksin, bana ne lan oğlum, her şeyi yorumluyorum ben de. Ha. Çekin, devam edin, devam edin.
Ay gene ne çekiyorsun sen ya?
Kanka ne kadar güzelsin.
Ay teşekkür ederim.
Ama rujunun rengi olmamış mı sanki?
Saçma ama Sinan. Bu mu yani layık gördün?
Bundan sonra unutmazsın.
Sinan.
Bu mu layık gördün?
kırk bin kişilik aile olduk. Herkese teşekkürler.
Bu çocuk bir milyon olsa ne yapar çok merak ediyorum. Şırdancı Mehmet abimiz. Ben yıllardır şu telefonları gerçek zannederdim ve niye kimyon, toz, pul biber, isot döküyor derdim. Meğerse onlar pastaymış. Adamın hakkını yedik lan. Er